Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kadir, gel buraya. Oğlum kaç defa söyledim buraya arkadaşlarınızı getirmeyin diye.
Ya sadece 2 dakika konuşacaktım.
Olmaz öyle şey. Sen burada çalışıyorsun. Sohbet edeceksen mesaiden sonra buluşursun.
Patron caz yapıyor, gitsen iyi olur.
Nasıl yani? Ben müşteri değil miyim? İstediğim gibi oturup kalkarım. Kimse kovamaz beni buradan.
Tamam, büyütme işte.
Büyüteceğim işte. Hem parasıyla değil mi? En pahalısından ne yemek varsa getir. Ben buradayım. Oldu mu?
Sen ne dediğini bilmiyorsun, git buradan.
Ya çok özür dilerim Kadir. Öyle demek istemedim. Sadece seninle konuşmak istiyorum.
Ben istemiyorum.